Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğu karşınızdayım. yirmi altı Ağustos Çarşamba günü şok marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Sinbo'dan iki yıl garantili çift taraflı döküm tava gelebilir. otuz iki santime yirmi dört santim ölçülerinde çift taraflı kullanım imkanı var. Mıknatıslı tutma sapları var. doksan dokuz doksan fiyatı var. üç adet pille çalışan dokunmatik butonu olan Cool L E D masa lambası gelebilir. on iki adet S M D L E D'i var. Fiyatı ise yirmi yedi elli. Paslanmaz çelik otuz beş santim çapında çelik köfte tepsisi gelebilir. on sekiz doksan beş fiyatı var. Sırada muhteşem bir ürün var. Arzum'dan Eko doğrayıcı. iki yıl garantili altı yüz watt gücünde bir litre kapasitesi var. Tek kademeli hız ayarı var. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. yirmi altı santime yirmi altı santim lavadan döküm tava gelebilir. altmış dokuz doksan fiyatı var. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten çelik kepçe kevgir çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı on üç doksan beşten. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Şamdan'dan iki yıl garantili bin üç yüz wattlık otuz altı litre iç hacmi olan mini fırın gelebilir. yüz altmış dokuz lira fiyatı var. Be Home'dan otomatik katlamalı pratik tablet mop gelebilir. elli dokuz doksan fiyatı var. Mikrofiber mopu var. Kıl tüy temizleme fırça aparatı var. Bu üründe yirmi altı Ağustos Çarşamba günü Şok Market raflarında yerini alabilir. otuz üç santim otuz üç santim ve yirmi üç santime yirmi üç santim olmak üzere ikili melamin kare tepsiler gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleriyle beraber silikon kaplama kaydırmazı var. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Kütahya porselenden on iki parça desenli yemek seti gelebilir. doksan dokuz doksan fiyatı var. yirmi beş santimlik servis tabağı var dört adet. yirmi santimlik çukur tabak var dört adet ve on beş santimlik kase var dört adet. yirmi yedi santim çapında siyah metalden meyve sepeti gelebilir. on altı doksan beş fiyatı var. Rax'tan iki yıl garantili dört yüz watt gücünde Jetmix el mikseri gelebilir. yetmiş dokuz doksan fiyatı var. beş hız kademesi var. Kiwi'den iki yıl garantili şarjlı su pompası gelebilir. Kapak çıkartmadan kolay kullanımı var. Şarj seviye göstergesi var. U S B şarj kablosu var. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Paşabahçe'den yedi yüz otuz C C'lik borcam güveç kabı gelebilir. yedi doksan dokuz fiyatı var.
Kumsal'dan yirmi dört santimlik döküm basık tencere gelebilir. yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Alüminyum kulpları var. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. seksen santime yüz elli santim farklı desen ve renk seçenekleriyle kilimler gelebilir. yirmi dört doksan beş fiyatı var. iki yıl garantili spor modu olan, kan basıncı gösterme özelliği olan akıllı saat gelebilir. yüz kırk dokuz lira fiyatı var. Çelik Nihale gelebilir. dokuz doksan dokuz fiyatı var. Bu üründe yirmi altı Ağustos çarşamba günü Şok Market raflarında yerini alabilir. Maksimum yirmi beş metre etki alanı olan on santime yirmi iki santim mor ışık sinek öldürücü gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Kirliliğe sebebiyet vermez. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. seksen santime yüz kırk santim pamuk taban halı çeşitleri gelebilir. elli dokuz doksan beş fiyatı var. Organik kaydırmaz pamuk tabanı var. Yumuşak dokulu bir ürün. Farklı renk seçenekleriyle altılı silikon kek kalıbı çeşitleri gelebilir. beş doksan dokuz fiyatı var. En çok istenen ürünlerden birisi o yüz yetmiş santim iki yüz on santimlik Buldan koltuk örtüsü gelebilir. Dört tarafı saçaklı, fiyatı ise on yedi doksan beş farklı renk seçenekleriyle. Paşabahçe'den yirmi altı santimlik Fairtay tabak gelebilir. sekiz doksan dokuz fiyatı var. Yine Paşabahçe'den bin yüz altmış beş C C'lik ölçü kabı gelebilir. on iki doksan beş fiyatı var. Teba'dan iki yıl garantili dikey süpürge gelebilir. sekiz yüz doksan wattlık bir ürün. bir litre toz haznesi var. doksan dokuz doksan fiyatı var. Yine Teba'dan iki yıl garantili farklı renk seçenekleriyle elektrikli plastik cezveler gelebilir. üç yüz mililitrelik yani dört fincan kapasitesi var. yedi yüz wattlık bir ürün. yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. otuz altı santime yirmi buçuk santim şeffaf erkek ayakkabı kutusu gelebilir. yedi elli fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle iki yıl garantili karaoke mikrofonlar gelebilir. U S B şarj kablolu, ekolu ses özelliği, fiyatı ise elli dokuz doksan beş. Arzum'dan üç yıl garantili tost makinesi gelebilir. bin sekiz yüz wattlık bir ürün, dört adet tost yapabilme, üç kademeli ısı ayarı olan yüz seksen dokuz doksan fiyatı var. otuz sekiz santim başlık çapı olan, yüz on sekiz santim gövde uzunluğu olan üç ayaklı lambader gelebilir. elli dokuz doksan fiyatı var. Bu ürün de yirmi altı Ağustos çarşamba günü Şok Market raflarında yerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Vivaldi'den sekiz litrelik orkide düdüklü tencere gelebilir. Emniyet ventilli kapağı var. doksan dokuz doksan fiyatı var. Farklı renk seçeneğiyle otuz santim çapında kek fanusları gelebilir. dokuz doksan dokuz adet fiyatı var. otuz sekiz buçuk santime on bir santim çekmece kaşıklık gelebilir. dokuz doksan dokuz fiyatı var. King'den dört yıl garantili twist saç maşası gelebilir. iki yüz otuz dereceye kadar ulaşan sıcaklığı var. Doğal ve kalıcı bukleler sağlıyor. altmış dokuz doksan fiyatı var.
yüz elli santime iki yüz santim çift kişilik lastikli penye çarşaf gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle on dokuz doksan beş fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle elli santime elli santim fermuarlı dekoratif kırlentler gelebilir. yirmi iki doksan beş fiyatı var. Doğrulardan iki yıl garantili alüminyum kurutmalık gelebilir. on beş buçuk metre asma kapasitesi var. doksan dokuz doksan fiyatı var. Keramika'dan iki yüz otuz C C'lik on dört santimlik mini tencereler gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle fiyatı ise dokuz doksan dokuz. Teba'dan iki yıl garantili seramik tavanlı ütü gelebilir. üç yüz mililitre su tankı var. Kendi kendini temizleme özelliği var. seksen dokuz doksan fiyatı var. Mutfakların olmazsa olmazı tava ve tabak rafı gelebilir. on dört doksan beş fiyatı var. Saç boyası hazırlık seti gelebilir. dört doksan beş fiyatı var. Paşabahçe'den yirmi altı santimlik habitat cam ekmek sepeti gelebilir. on iki doksan beş fiyatı var. yüz elli santime iki yüz santim dört tarafı lastikli çift kişilik su geçirmez alez gelebilir. on dokuz doksan beş fiyatı var. Titiz'den farklı renk seçenekleriyle deterjan hazneli bulaşık fırçaları gelebilir. dört doksan dokuz fiyatı var. üç san plastikten altı nokta altı litrelik kurdele desenli sepetler gelebilir. yedi doksan dokuz fiyatı var. Yine üç san plastikten üç nokta üç litrelik kurdele desenli sepetler gelebilir. beş doksan dokuz fiyatı var. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten çelik kepçe kevgir çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı on üç doksan beşten. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. yirmi altı Ağustos çarşamba günü Şok Market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.